Hayırdır Ebru'cum, ne oldu?
Ya Kenan abi bir görsen adam nişanlısıyla evlenmemek için ne zikler yapıyor. Böyle param yok diye ağlamalar. Başka bir kıza da kurlar yapıyor zaten.
Allah Allah.
Kaypak kaypak hareketler ya.
Ya ne yapacaksın Ebru'cum? Erkek milleti işte.
Kızım, e, sen bizi biraz yalnız bırak eniştenle. Hadi.
Peki babacığım.
Oğlum, al şunu.
Baba estağfurullah olmaz.
Al, al şunu, al, al.
Baba hayatta olmaz.
Al, al öde borcunu. Kefen param. Tamam. Öyle mağrur delikanlı pozlarına da girme.
Ya baba ben bunu alamam. Bak benim arabada hasar büyük. Yani bu para çekicinin parasını anca yeter.
Ya Kenan, oğlum bak gücün kuvvetin yerinde, elin kolun sağlam. Ya başka bir iş tut, çalış, kazan. Ya gerisine el birliğiyle bakarız elbet. Hadi, hadi.
Babacığım ama...
Ha, aması maması yok bak. Kızımı üzmeyeceksin. On nikah kıyılacak, hadi.
Yok arkadaş kurtulamayacağım ben bu evlilik işinden ya. Anası tehdit eder, babası para verir. Bu ne lan? İlla evleneceğiz yani.
Şoförümü kovdum. Yerine iyi birini arıyorum. Tanıdık biri var mı?
Şoförünüzü kovdunuz.
Hı hı.
Vallahi bir tanıdık var. Ama şartlarını öğrenmesi lazım.
Giyimine kuşamına dikkat edecek. Oturmasına, kalkmasına, konuşmasına ehemmiyet gösterecek. Adab-ı muaşeret kurallarına harfiyen uyacak. Sevda Rona'nın şoförü olduğunu asla unutmayacak. Bir de hemen işe başlayacak.
Hemen.
Hemen. Bir de öyle her gördüğü kıza ceketini vermeyecek.
Peki. Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Ama bir şey soracağım.
Hı.
Niye yapıyorsunuz bunu?
Benim şoföre ihtiyacım var. Senin de işe, değil mi?
Peki.
Görüşürüz öyleyse.
Görüşürüz.
Herkes bir gün yaptığının bedelini ödeyecek.
Ee damat bey. Güzel bir iş de buldun. Artık o Gültepe'de hani bir tane büyük düğün salonu var ya, orayı tutarsın.
Tabii Asuman anne, tutarım.
Asuman, ne gerek var onca masrafa?
Sana ne be adam? Bize ne? Düğünü damat tarafı yapar işte. Ayrıca benim damadım koskoca Sevda Rona'nın özel şoförü artık. Ha şeyi de getirsene. Hani bu piyanist şantör var ya bir tane bıyıklı olan. Ben onu pek beğenirim. Ha? Getirir misin?
Olur Asuman anne. Coşkun Sabah'ı da getirebilirim isterseniz.
Nerede?
Ben bir köşke gidiyorum.
Hı? Git kızım git. Ben de geleceğim birazdan.
Nasıl olmuşum?
Hayırdır kızım akşam akşam?
Yeni mini elbisem babacığım, annem aldı.
Ay kuğu gibi olmuşsun kızım benim. Kuğu gibisin.
E, niye giydin şimdi onu durduk yere?
Kostüm provası yapıyorum baba. Bak yarın film seçmeleri varmış. Yarın annemle deneme çekimlerine gideceğiz.
Ne filmi bu?
Kan ter içinde.
Kanter içinde mi?
Ya kadroda Yeşilçam'ın bir sürü yıldızı da yer alacakmış. Avantürmüş. Senaryosunun özeti de şöyle başlıyor. Aşk bir tabancaysa tutku onun kurşunlarıdır.
Ebru'cum bunun, ya bu filmin avantür olduğuna emin, emin miyiz?
Ya eminim tabii Kenan abi. Böyle vurdulu kırdılı bir filmmiş. Bir tane adam var, bu adamın üç tane de sevgilisi varmış.
Aa Asuman, ya ben böyle bir şeye müsaade etmiyorum.
Biz de sana sorduk sanki Ömer. Soran mı var? Herkes kendi işine baksın. Ayrıca ben araştırdım o şirketi. Çok önemli bir şirketmiş. Yeşilçam'da köklü senelerdir varmış.
Babacığım ben bu başrolü bir alayım. Ondan sonra hepinizi kurtaracağım bu hayatta.
Hasbinallah ve ni'mel vekil ya. Allah'ım sen bana sabır.
Anne, sana ezberlediğim repliklerden birini okuyayım mı?
Ha canım söyle. Oku, oku bakayım.
Hulki Bey, o elinizdeki tabanca mı? Ne kadar da büyük. Sanırım altı patlar. İnsan vücudunu deşer geçer.
Bak ne güzel okudu değil mi? Aferin benim kızıma, aferin nazar değmesin. Maşallah. Yemek yedin mi sen? Hadi otur gel. Damat bey,
Vallahi fasulye e, çok güzel olmuş. Elinize sağlık Asuman anneciğim.
Afiyet olsun çocuğum, afiyet olsun.
Kenan,
Aa Sevda Hanım.
ne yapıyorsun sen burada?
Öf, öyle biraz hava almaya çıkmıştım. Siz iyi misiniz?
İyiyim. İyiyim, biraz canım sıkkın ama. İyiyim. Otur otur. Bölmeyeyim ben.
Böyle de biraz ayıp oldu ama.
Estağfurullah.
Ee, biraz iç güveysi gibi hissettim kendimi, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Bugün de güldürdüm sizi. Biraz becerikliyim bu konuda galiba.
Bravo. Vallahi bravo.
Teşekkür ederim.